Bu sezon kötü bir sezon geçiren Beşiktaş tüm belirsizliklerin tamamen ortadan kalkmasıyla birlikte dün akşam da ligde de Fernando Santos geldiğinden bu yana dün akşam Ziraat Türkiye Kupası'nda da hem oyun anlamında hem skor anlamında kendine gelen bir Beşiktaş. Bunu belki işte yönetimin değişmesi, sonrasında hala teknik adam sorununun çözülmesi, teknik adam sorununun da çözülmesiyle birlikte artık Beşiktaş'ta patron kim belli. Başkanı belli, teknik direktörü belli, teknik direktörün yarın gitmeyeceği belli. Dolayısıyla Beşiktaşlı futbolcularda da ciddi bir toparlanma söz konusu olduğunu düşünüyorum. Nasıl değerlendirirsiniz Onur Özkan?
Yani kesinlikle <clears throat> yönetim Santos'u getirdiği gün hani bence şu tabloyu hayal bile etmiyordu. Yani bu kadar net bir yükselişi onlar bile düşünmüyordu. Tabii ki teknik adam değişimlerine mutlaka kısa süreli böyle şok etkileri olur takımlar üzerinde. Ama Beşiktaş'ta bu şok etkisinin de üzerinde bir gelişim şu anda görüyoruz. Yani bir teknik adamın bu kadar kısa bir sürede takıma taktik olarak bir şey vermesi çok mümkün değil. Fiziki anlamda bir gelişim göstermesi takımın mümkün değil. Ne kattı Santos takıma kısa sürede? Bir, çok net bir enerji kattı Beşiktaş'a. Yani oyuncuların saha içindeki enerjilerinde, jest mimiklerinde çok ciddi bir olumlu gelişim görüyorum ben. İki, disiplin. Yani Ümraniye'de çok ciddi bir disiplin problemi olduğunu biliyorduk. Herhalde Avrupa futbolunda disiplin konusunda en net isimlerden bir tanesi de Fernando Santos'tur. Bu konuya çok önem verir. Bu iki faktör Beşiktaş'ı direkt yukarı çekmiş durumda şu anda. Ama tabii ki yani çok böyle sosyal medyada okuyoruz. Çok uçuk yorumlar da yapılıyor. İşte Santos şu kadar önce gelseydi Beşiktaş şampiyon olurdu şeklinde. Onu söyleyebilmemiz için henüz daha erken. Yani daha evet oyun anlamında gelişim görüyoruz ama Beşiktaş'ın halen saha içinde ciddi problemleri var. Hani bunun çözülebilmesi de çok kısa vadede çok mümkün gözükmüyor. Transfere ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Orta alanda, savunmada ciddi problemler var ama şu çok net. Santos'un imzası şu oldu bence. Takım savunması anlamında ciddi bir gelişim var Beşiktaş'ta. Yani Santos öncesi belki de takımın kanayan yarası takım savunmasıydı. Hücumda bir şekilde üreten bir Beşiktaş vardı. Ama işin savunma kısmında hem savunmanın merkezinde hem genel takım savunmasında çok acayip sorunlar vardı yani. Santos'un çok ciddi önem verdiği, üzerinde eğildiği bir konu zaten bu. Hatta Portekiz döneminde ciddi eleştiri aldığı bir konu oldu bu. Yani elinde çok yetenekli bir kadro var. Bu kadro bu kadar defansif oynar mı şeklinde eleştiriler de alıyordu son döneminde özellikle. Ama hocanın işin savunma kısmına hücumdan biraz daha önem verdiğini çok net biliyoruz. Onun etkilerini şu anda Beşiktaş'ta bence görüyoruz şu anda. Yani oyuncular çok fazla değişmedi. Bir Tayyip Talha'nın dönüşü söz konusu. Ama onun da bu kadar net bir etkisi olamaz takıma.
Bu enerji ve disiplin Beşiktaş'ın direkt takım savunmasını yukarıya çekti. Çok önemli bir bence bir artı oldu bu. Ama halen Beşiktaş'ın ciddi bir stopere bence bir ya da iki merkez orta saha oyuncusuna ihtiyacı var. Öyle arayışlar da var.
Var.
Dediğim gibi Beşiktaş konusunda, hoca konusunda biraz daha beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum ama şu an gelinen nokta bence taraftarın, yönetimin bile hayal etmediği bir nokta diye düşünüyorum.
Peki Yusuf Kenan Çalık, bir teknik adamın Beşiktaş'a gelip de bu kadar hani elinde sihirli değnek yok yorumlarını yapıyorduk ama açıkçası alınan sonuçlar sanki elinde hocanın bir <laughs> sihirli değnek varmış gibi. Oyuncular bambaşka bir performans sergiliyor, bu anlamda söylüyorum. Demek ki Fernando Santos, işte hep disiplinli oluşundan bahsediyorduk. Aynı zamanda <laughs> çok iyi bir terapist de <laughs> yanlış gözlemlemiyorsam eğer, nasıl değerlendiriyorsun?
Yani değnek meselesini disiplin olarak bakacak olursak evet, belki de o disiplin olarak değerlendirdiğimiz unsurdan oyuncuların çekindiğini ve kendilerine biraz çeki düzen verdiklerini görebiliriz.
Evet.
Çünkü Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda evet benim çok tartıştığım isimler var. Özellikle stoper rotasyonu bence tartışmaya cidden açık. Bence orta saha üçlüsü Amir de varken Gedson ve Salih üçü de iyi oyuncu ama topa sahip olma, rakip yarı sahaya yerleşme konusunda böyle bir orta saha profiliyle bunu başarması çok mümkün görünmüyor. Farklı oyuncular tercih etmek gerekirdi. Ama elindeki oyunculardan nasıl bir oyun çıkartabileceğini görmüş ve bir şekilde o oyunu bazı isimler üzerinden oynamaya çalışıyor. Artı saha içindeki disiplinle birlikte bir teknik direktörün geldiği anda yapabileceği ilk şey savunma kurgusu. Mesela Abdullah Avcı da aynı şekilde Bjelica'dan takımı devraldığında Mendy'yi işte Berat'ı transfer ederek, kiralayarak orta saha merkezini kapattı ve en azından yani kazanamayacaksa kaybetmeyelim düşüncesiyle yavaş yavaş takımın savunmadan bir şekilde oyununu inşa etmeye başladı. Fernando Santos için aynı şey geçerli bence. Takım savunması direnci ciddi anlamda arttı. Beşiktaş'ın zaman zaman topu rakibe verdiği, zaman zaman rakibini oynattığı, mesela pres değerlerinde biraz düştüğü, rakip takımın topu geri kazanmadan önce biraz fazla pas yapmasına izin verdiği anlar oluyor ama ya bunlar da olacak çünkü çok zedelenmiş, ciddi anlamda psikolojik olarak yıpranmış bir kadroyu devraldı. Artı eksikleri de var ve kadroda bence sayısal eksikten ziyade kalite eksikliği de söz konusu. Transfer yapılacak deniliyor. Renato Sanches'den bahsediliyor. Yani birçok isim geçiyor ama Portekizli olunca olarak hep Portekiz.
Normal. William Carvalho, Andresan
Tabii William Carvalho. Yarın Danilo falan geçer muhtemelen.
<laughs> olabilir.
Normal geçsin bunlar bu arada ama hani tercihen bu kadar sakatlık problemi olan bir kadroya Renato Sanches'i açıkçası ben istemezdim. Çünkü son iki sezonu çok inişli çıkıştı ve özellikle çok inişli geçti oyun olarak da. Ama kendisi de milli takımda ilk oynatan teknik direktör. Çok iyi tanıyor oyuncuyu. Muhtemelen bizden çok daha fazla geniş bir bilgiye sahiptir oyuncu hakkında. Biz sadece izleyebildiğimiz kadarını biliyoruz.
Ciddi takviye lazım Beşiktaş'a. Daha önce gelseydi şampiyon olurdu meselesi, bunlar varsayım. Yani ben varsayım üzerinden gitmeyi çok tercih etmiyorum. Daha önce gelseydi belki başka sorunlar yaşayacaktı. Daha önce ne kadar daha önce mesela? Sezon başına mı gelseydi? Sezon başına gelseydi Beşiktaş camiası Şenol Güneş'ten çok memnundu. Beklenti geçen sezonu bitirirken en iyi oyunu oynayan Beşiktaş'ın bu sezon şampiyonluğa oynamasıydı ve aslında ön eleme turlarında da fena da bir futbol sergilemedi Beşiktaş. O dönem Beşiktaş'ta bir teknik direktör problemi çok konuşulmuyordu. O yüzden ne kadar erken gelebilirdi? Şenol Güneş gittikten sonra gelseydi açıkçası yine varsayım üzerine tartışıyoruz ama bence çok şampiyonluk şansı da yoktu Beşiktaş'ın. Çünkü kadro ile ilgili sıkıntılar vardı. Transfer dönemine kadar bekleyecekti. Ne zaman gitti? Kasım ayında mı gitti Şenol Hoca? 2 aylık, 2,5 aylık neredeyse bir süre olacaktı. O süreçte ne kadar puan kaybederdi, ne kadar kazanırdı veya ne kadar yıpranırdı. İşte Fernando Santos'un bugün gelmesi, transfer dönemi ve bu kadar dibe vurmuş bir takımı devralmasıyla Şenol Güneş sonrasında halen umutların var olduğu bir kadroyu devralıp oynatması arasında ciddi fark var. O yüzden ben varsayım üzerinden gitme taraftarı değilim ama şunu söyleyebilirim. Doğru teknik adam tercihi yapıldı. Başarılı olur olmaz kısmı biraz hani medyumculuk olur. Ben ona çok girmiyorum. Ama Türkiye'de futbol felsefesi açısından başarılı olabilecek bir teknik direktör tercihinde bulundu. Abdullah Avcı, Aykut Kocaman, bu isimler başarılı oldular. Şampiyonluklar kazandılar. Bence takımlarını iyi de oynattılar. Benzer tarzda oynatan bir teknik direktörü getirdi Beşiktaş.
Lucescu'yu da koyabilir miyiz ona?
Lucescu'yu da koyabiliriz. Daha çok kazanma odaklı, mümkün olduğu kadar az pozisyon veren, kısır maçları gördüğümüz ama çok oturaklı, özellikle savunma açısından çok oturaklı o takımlar inşa ediyor. Fernando Santos da bunlardan birisi. Tabii birinci endişe milli takımlarda çok uzun süredir çalışmış olmasıydı.
Evet.
Ama bence doğru tercih yapıldı. Bunun üzerine koyarak gidilmesi lazım. Bence Trabzonspor'un da Beşiktaş'ın da başka kulüpler için de bahsedebiliriz ama bu iki kulübümüz için ana hedefin olması gereken Türkiye Kupası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa'ya gitmek ve bir şekilde sezonu mutlu ve kupayla kapatmak için en güzel fırsat, en rahat fırsat.
Ki Beşiktaş yönetimi de futbolcular da teknik adam da kupanın kendileri için çok önemli olduğunu her fırsatta dile getiriyorlar.
Tartışmasız.